Ardahan-Artvin ve Ardahan-Posof karayollarında etkili olan kar yağışı ile şiddetli tipi ulaşımda aksamalara yol açtı. Yoğun kar yağışı ve tipiden dolayı Ardahan-Şavşat karayolunda görüş mesafesi bir iki metreye kadar düştü. Yolda kalan bazı araç sürücüleri araçlarına zincir takmak zorunda kaldı. Ardahan'da tipi de mahsur kalan vatandaşlar da İl Özel İdaresi ekipleri tarafından kurtarıldı. Kazlıköy ve Çetinsu Köyü yolunda mahsur kalan vatandaşlarsa durumu İl Kriz Merkezi'ne bildirdi. Bunun üzerine iş makineleriyle tipi sebebiyle kapanan yol açılarak mahsur kalan vatandaşlar kurtarıldı. Van'da ise çetin geçen kış mevsiminde yolu kapanan yerleşim birimlerindeki hastaların hastaneye ulaştırılmasında büyük çaba sarf eden yüz on iki acil servis ekipleri kış hazırlıklarını tamamladı.
Tabii ki artık hani kış geldiği için şartlarımız çok zor. Ee, tabii tüm zorlu koşullara rağmen e, profesyonel ekiplerimizce e, elimizdeki tüm imkanları sonuna kadar kullanıyoruz. E, ulaşılamayacak yerlere ulaşıyoruz, gidilmeyecek yerlere gidiyoruz.
Bütün hastalarımıza, köylere, uç noktalara hizmet götürmeye çalışıyoruz. Ee, UMKE zaten e, gönüllülük meselesi. Biz bu işi gönüllü olarak yapıyoruz.
Van İl Sağlık Müdürü Doktor Ergün Yanmaz, otuz iki acil sağlık istasyonunda yetmiş altı tam donanımlı araç ve dört yüz otuz personelle acil sağlık hizmeti verdiklerini söyledi.
dört sedyeli ambulanslarımızla toplu yaralanma, toplu travmaların söz konusu olduğu vakalarımıza daha spesifik, daha nitelikli bir şekilde müdahale edebiliyoruz.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü yurdun bazı kesimlerinde kar yağışı beklendiğini açıkladı. Yapılan son değerlendirmelere göre ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu, Marmara'nın güney ve doğusu, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Konya, Karaman ve Sivas dışında, Batı ve Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu, Van ve Hakkari dışında Güneydoğu Anadolu'nun yağışı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Güneydoğu Anadolu ile kıyı kesimlerde yağmur ve sağanak, yağış alan diğer yerlerde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması bekleniyor. Sabah ve gece saatlerinde iç ve doğu kesimlerde buzlanma ve don olayı ile birlikte sis bekleniyor.